Şimdi bu dolar TL'yi tutmak için o hani 2021 Aralık ayındaki meşhur kur korumalı mevduatın çıktığı gündeki o doların düşme durumu vardı ya, 18 liranın üstüne çıkmıştı dolar TL kuru ve bir anda onu 11 TL seviyesine indirmişti Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptığı açıklamadan sonra ve milyonlarca vatandaş dolar TL kurunda terste kalmışlardı. Bir sene sonra ancak kendilerini toparlayabildiler ki toparlayamadılar çünkü enflasyon vurdu bu sefer onları. Neyse şimdi öyle bir sorun olmuştu. İşte o günden 21 Aralık 2021'den bugüne kadar dolar TL kurunu tutmak için Merkez Bankası'nın bozdurduğu döviz 128 milyar dolardan fazla seviyeye gelmiş durumda. Bir de ondan önce vardı biliyorsunuz 128 milyar dolar nerede diye şikayetimiz, ya muhalefetin de bas bas bağırdı. Etti mi sana iki tane 128 milyar dolar?
KJ yazsana 2 çarpı 128 milyar dolar nerede?
Aynen 2 çarpı 128 milyar dolar nerede? Şimdi ben bunu denetleyen bir kurum, bir şey yok mu Rubil abi? Şimdi bu bozdurulan dövizler bizim değil mi? Milletin parası değil mi?
Sevgili kardeşim, şimdi orada tabii ki şunu yanlış anlamasın.
Ama yani söylediğim oranlara abi söylediğim oranlar eğer yanlışsa düzelt ama ben öyle gördüm.
Yani yok, o doğru. Sadece birileri zannediyor ki o 128 milyar doları birileri aldı, kaçırdı, uçaklara bindirdi, bir yerlere götürdü. Hayır. Dövizi kontrol altına almak için reel döviz kuru hesabına aykırı bir şekilde veya kurun, faizin, fiyatın piyasalarda oluşması gerektiği düşüncesine aykırı bir şekilde yapay yöntemlerle dövizi kontrol altına almak için piyasaya ve bilhassa ihtiyacı olan yandaş firmalara bankalar üzerinden Merkez Bankası kaynaklarının harcanması idi o 128 milyar dolar. Ve seyircilerimizin kafasını karıştırmamak için bir şey söyleyeceğim ama sadeleştirerek söyleyeyim. O 128 milyar dolarlar harcanıncaya kadar özel sektörün yurt dışı döviz borçları çok büyük orandaydı. Bu döviz müdahaleleriyle bu 2 yıl içinde olup bitenlere ve rakamlara bakıyoruz ki özel sektörün döviz borçları azalmış yurt dışına, kamunun döviz borçları artmış. Yani her şey masum bir işlem değil. Sadece döviz kurlarını kontrol altına almak için o 128 milyar dolarlar harcanmadı. Özel sektörün döviz pozisyonlarını düzeltmek için de o ucuz dövizler kullanıldı.
Doğru.
İşin bir de o tarafı var. Şimdi tabii birileri diyecek ki haklı da olabilirler. Ya özel sektörün kamusu olmaz. Yani özel sektörümüz borçlarını ödeyemeyecek duruma düşseydi daha mı iyiydi? İyi de milletin parasıyla bu işler olmaz. Veya bedelini milletin ödeyeceği şekilde özel sektörün döviz pozisyonunu düzeltemezsiniz. Buna hakkınız yok. Piyasa kurallarına ya uyacaksınız ya da diyeceksiniz ki biz piyasa miyasa tanımıyoruz. Kuru da devlet belirler. Kur 80 öncesinde olduğu gibi döviz taşımak yasaktır. Merkez Bankası sadece ithalata, devlet eliyle yapılan ithalata döviz ayırır. Piyasa kurallarını, serbest piyasayı unutun, bitti o işler dersiniz. Anlarız. O zaman anlarız. Ama yani üstü kaval, altı şişhane diye bir deyim vardır ya, veya altı kaval üstü şişhane diye bir deyim var. Hem serbest piyasa ekonomisi, hem kumanda ekonomisi, hem kurları ben belirleyeceğim, hem faizi ben belirleyeceğim, hem fiyatı ben belirleyeceğim veya kiracısına zam yapmaya çalışan insafsız ev sahibini gözaltına alarak konut problemini hallediyorum algısı oluşturmak için hokkabazlık yapacağız. Bunları
Ama Rubil abi piyasa affetmiyor ki. Yani eminim ya,
piyasa affetmiyor. Piyasa doğruyu ortaya koyar. Hiç kaçınılmaz.
piyasa evet.
Koyar.
Yani sen doları 19 TL'de tuttun aylarca, 6 ay, 7 ay boyunca. Ama bu fiyatlara yansımadığını mı zannediyorsun? Yani hükümet yetkilileri bunu görüyorlar. Vatandaş görüyor. Şu an dolar TL kuru 30 TL'ye varmış şekilde karşılık buluyor. Teknolojik ürünlerde öyle, çarşıda, pazarda öyle. Bunu hepimiz görüyoruz. Yani sen dolar TL'yi 19'a tuttuğunda fiyatlarda aynı seviyede kaldı mı? Kalmadı. Piyasa görüyor.
Dünya gıda fiyatlarındaki gerilemeye rağmen Türkiye'de enflasyonu önlemek anlamında veya hayat pahalılığını önlemek anlamında geniş kitlelerin, yoksul kitlelerin boğazını biraz gevşetmek anlamında fiyatlarda bir gerileme görüyor muyuz? Herkes bir düşünsün. Bak, gerekçemiz neydi? Bir, kur arttı. İki, dünyada petrol fiyatları, enerji fiyatları arttı, gıda fiyatları arttı. Şu 2023 ve 2022'nin 3. çeyreğinden itibaren bu söylediklerimizin tam tersi bir süreç yaşandı bütün dünyada. Bizde fiyatlar azalıyor mu abim benim? Kurlar artmıyor. Dünya fiyatları, enerji fiyatları düşüyor, gıda fiyatları düşüyor, doğalgaz düşüyor, petrol düşüyor. Fiyatlar azalıyor mu? Türk sanayisi ucuz enerji kullanabiliyor mu? Vatandaşımız evinde doğru düzgün ısınabiliyor mu?
Bir de biliyorsun milletin başına kalktılar. Sanayiciye 5 katına sattıkları doğalgazı konutlara 4'te 1 fiyatına sattıkları için biz karşılıyoruz paranızı diye bir de bizim milletimizin başına kalktılar bunu. Sanki ceplerinden ödüyorlarmış gibi. Ferit, gördüğün üzere ekonominin hangi tarafına elimizi atsak elimizde kalıyor. Bir de şu muhalefete de kızıyorum ya, 21. yılın sonuna gelmek üzereyken bir seçime gidiyorsunuz. Allah aşkına yol yaptılar, köprü yaptılar, tünel yaptılar, uçak yaptılar, köprü, bunların dışına çıkın da şu dünya ekonomileri içindeki 20 yıl içinde aldığımız bir yolu, mesafeyi bir mukayese edin. Dünya ekonomisine aldığımız pay 0,89'muş 2002 yılında, 0,86'dayız. Dünya ekonomisine aldığımız pay zırnık büyümüyor, küçülüyor. Dünya ekonomileri içinde 17. sıradaymışız, düştük 21. sıraya. 2002 yılında 2 milyon 250 bin maaş öderken kamu görevlisine çıkarmışsınız 5 milyon 250 bine onun parasını ödüyoruz. Bak sakın kimse iş bulan kamu görevlilerine laf ettiğimi düşünmesin. Bir ekonominin istihdam yaratması kamuyla olmaz. Bir ekonominin istihdam yaratması büyümeyle olur. Sadece büyümeyle de olmaz, verimli büyümeyle olur. Kölelik ücretiyle istihdam sağlamak istihdam bile değildir. Ona rağmen bu 20 yıllık rakamlara bakıyorsun Ferit. Maalesef orada da bir yol almış değiliz. Ama bu mukayeseleri milletin dinlemesi gerekirken farkında mısın? Siyaset yine bildik görüntülerle devam edip gidiyor. O iyi konuşuyor, bu iyi konuşuyor diye siyasetçilerin başlıca reyting notları iyi konuşup konuşmamalarıyla ölçülmeye devam ediyor.
Abi bu arada bir şey söyleyeceğim. Hani Euro da değer kazanıyor. Dolar karşısında kazanıyor. İşte dolar endeksinde düşüş oluyor. Ve tabii doğal olarak Euro TL karşısında da değerleniyor.
Avrupa Merkez Bankası'nın faiz artışlarının devamı demek, Euro'nun daha kıymetli hale gelmeye başlaması demek. Niye? Euro para kazanacak demek. Yani faizlerin artması demek, Euro cinsi varlıkların para kazanacağı demek. Bu da Euro'nun paritesini artırır. Bazen de resesyon tehlikesi Avrupa'da belirince, Avrupa ekonomilerinde belirince dolar artıyor. Sonuçta bu dolar euro paritesi dediğimiz bu 6 tane Merkez Bankası'nın attığı adımlara paralel olarak dünya ekonomisinde meydana gelen, daha doğrusu gelişmiş ekonomilerdeki İşsizlik verileri, enflasyon verileri, ekonomilerin soğuyup soğumadığı, enflasyonla mücadelede başarılı olup olmadıkları, faiz artış oranlarına bağlı olarak bu euro dolar paritesi konjektürel olarak değişecektir. Ama bizdeki aklı evveller hızlı bir şekilde her gelişmeyi yeni bir trend başlangıcı olarak değiştirip, değerlendirip şuna yatırım yapalım, buna yatırım yapalım diye milleti erkenden gaza sok. Millete gaz veriyorlar erkenden. Ama zaten herkesin beklediği dolar euro paritesinin 1.04 ile 1.12 arasında gidip geleceği. Biliyorsun bu senenin başında mı Aralık'ta mı 0.99'a düşmüştü. Yani dolar daha değerli hale gelmişti. Ama şimdi faiz artışlarının ABD ekonomisinde finansal krizlere yol açma riskinin ortaya çıkması. Ben finansal kriz çıktı demiyorum. Öyle erkenden konuşamam. Doğru da değil zaten. 19 trilyon dolarlık mevduatı olan Amerikan bankacılık sisteminde 45 milyar dolarlık bir mevduata sahip bir bankanın başına gelenler Amerika'daki finansal kriz gerçekleşti sonucuna varmamıza engel bir bilgidir. 4500 tane bankaya sahip Amerikan ekonomisi. Bütün bankalardaki mevduat toplamı da 19 trilyon dolar. Dolayısıyla o 2-3 tane, birisinde 45 milyar dolarlık mevduat vardı. Zaten 250 bin dolarlık kişi başına, hesap başına mevduat garantisine sahiplerdi. Sonra Signature Bank ve First Republic Bank, 3 tane banka biliyoruz şimdi. İkisini zaten Republic Bank, onların ikisini kurtardılar.
First Republic Bank, evet.
Silikon Vadisi Bankası da iflasını istedi. Merkez bankaları, 6 tane büyük merkez bankası şu sıralar faiz artışına devam ediyor olsalar bile bu finansal kriz riski karşısında, bak riski karşısında diyorum, tekrar bir araya gelerek swap hatlarını aşmak suretiyle, likidite sağlamak suretiyle finansal sistemin önündeki muhtemel riskleri önleyecek tedbirleri aldılar. Ben 2008 Lehman Brothers krizinde olduğu gibi ki onun büyüklüğü 700 milyar dolarlık bir şeyden bahsediyorum.
Evet.
700 milyar dolardan bahsediyorduk. O tarihte Amerikan Merkez Bankası'nın bilanço büyüklüğü bile 2 trilyon dolar değildi daha. Yani bilanço büyüklüğü o kadar değildi. Şu an 9 trilyon dolarlık bir bilanço büyüklüğüne sahip. Bir yıldır uğraştılar, onu 500 milyar dolar indirdiler bilançoyu. Ama bu kriz riski belirince de bir haftalık finansal likitte büyümeler 300 milyarı geçti. Duyduğun üzere bir yıl boyunca 50-50 indirerek, her ay 50 milyar dolar indirerek likiditeyi azaltmaya çalışan, sıkı para politikasına gitmeye çalışan Fed, Farklı yöntemlerle 300 milyar dolarlık bir likitte sağlayarak bu bir iki tane bankanın sıkıntısını, finansal riski krize dönüştürmeden hallettiler diye düşünüyorum ben.